Herkese merhaba ve Filmental'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu programda sinema dünyasındaki karakterleri ve hikayeleri psikolojik ve psikanalitik açıdan derinlemesine incelemeye Usual Suspects veya Türkçe adıyla Olağan Şüpheliler filmiyle devam ediyoruz. Psikanalitik gözlüklerimizi takıp beyaz perdenin ardındaki gizemleri keşfedeceğiz. Hazırsanız film şeridini başa sarıyoruz ve zihinlerimizin farklı köşelerine doğru keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Olağan Şüpheliler birçok eleştirmen ve sinema sever tarafından oldukça beğenilen bir film. Günümüze göre teknik anlamıyla eski bir havası olsa da kurgusu ve senaryosuyla aslında kendinden sonraki birçok yapımı etkilediğini düşünüyorum. Karmaşık ama izlenebilir bir gerilim filmi yaratmak çok da basit bir iş değil. Özellikle de bunu çok ters köşe etmek gibi sinema dünyasında klişe sayılabilecek bir yöntemle başarmak hiç basit değil gibi geliyor bana. Zaten belli bir film izleme sıklığından sonra bazı janraların daha az heyecanlı veya daha tahmin edilebilir hale gelmesi de buradaki özgünlüğü yakalamakla ilgili. Neyse, <laughs> konumuz bir filmden hareketle devasa sinema eleştirileri yapmak değil tabii ki. Filmimizi özetleyecek olursak, F B I'ın bir gemi yangını üzerine sağ kalan Verbal Clint'i soruşturmasıyla ve onun anlatısıyla geriye dönük olarak olayların anlatılmasıyla başlıyor film. Verbal, aylar önce gerçekleşen bir kamyon hırsızlığında beraber çalıştığı Keaton, McManus, Fenster ve e, Hockney ile bu süreç sonrasında yaşadıklarını anlatarak günümüzdeki patlama olayına kadar e, getiriyor konuyu. Beş kişilik ekip yaptıkları soygundan elde ettikleri zümrütleri satmak için Los Angeles'a kaçtıkları sırada avukat Kobayashi ile yolları kesişiyor. Daha sonra beş karakterin de ünlü uyuşturucu baronu Keyser Söze'ye olan borçlarından dolayı şantajla e, bir işe zorlanmalarını görüyoruz Kobayashi tarafından. Keyser Söze bu beşliden Macar mafyasına ait tahsilat yapacak bir gemiyi sabote etmelerini ve gemi içindeki uyuşturucuları işte uyuşturucularla birlikte gemiyi yakmalarını istiyor. Bu planın risklerinin de farkında olarak beş kişinin yaptığı baskın sonucunda uyuşturucuları bulamadıklarını görüyoruz. Verbal Clint, Keaton'ın ölümüne dair de e, polise ifade verdiği sırada sürekli böyle farklı ihtimaller yaratıyor. Kendisini de polisi de bizi de e, Keaton'ın Keyser Söze olduğuna inandırıyor bir şekilde. Verbal polis karakolundan çıkarken polis memuru Verbal'ın bütün olayı aslında duvarda yazan e, saçma kelimelerden uydurduğunu, Keyser Söze'nin de ta kendisi olduğunu anlıyor.
Peşi sıra e, gemiden kurtarılan bir e, kişinin tarifi üzerine oluşturulan e, bir çizimin Verbal'la uyuştuğunu ve tam o sırada o çıkarken karakola ulaştığını görüyoruz. Bütün bunlar olurken Verbal Kint veya gerçek adıyla Keyser Söze e, polis karakolundan çıkıyor ve avukatı Kobayashi'nin onu almasıyla oradan uzaklaşarak filmimiz bitiyor. Şimdi film bu noktada bitse bile aslında başından son ana kadar çok tuhaf bir his de bırakıyor bizi. Şüphe o da. E, bir şeylerden şüphe duyarız Verbal'ın anlatısında ve hep tuhaf tutarsızlıklar ve çok ucuca bağlanan gerçekliklerle örülüdür anlatısı. Yani sondaki hakikatin çıkışına kadar aslında Verbal'dan şüphe duysak da e, aklımız hep karışır, tam olarak kimin Keyser Söze olduğuna bir türlü emin olamayız. Gaslighting ve manipülasyon dolu bu hikaye anlatısında da biz de aslında belki izleyiciler olarak e, kapılıp gideriz anlatısına. Verbal'ın yalanlarına veya e, bu bağlamda aslında karakter veya olay örgüsü üzerinden de konuşabileceğimiz işte şüphe duymak, grup dinamiği, liderlik, manipülasyon vesaire gibi başka konular da aklıma geliyor olsa da ben yine bunlardan nispeten biraz uzaklaşarak bambaşka bir çağrışımımla devam etmek istiyorum. İlk olarak bu filmi izlediğim her iki seferde de sonucunda ne olduğunu bilsem bile beni saran ve tutan bir şey vardı. Bu ne olabilir ee, diye uzun uzun düşündüm de aslında. Galiba Verbal Klint'te belki de bir terapist olarak inanmayı veya onun anlatısına ortak olarak görmeyi istediğim bir şey vardı diye düşündüm. Filmdeki Verbal karakteri bende de izleyen birçok kişide olduğu gibi yoğun bir şüphe hissi uyandırdı. Ama bir tarafıyla da şüphe etmeme rağmen onu dinlemekten, yarattığı gerçekliğe girmekten de çok geri durmadım. Tabii bu bir film ve seans yapar gibi bir duruşla izlememe gerek yok. Nitekim e, öyle yapmıyorum da. Ama üstüne düşündükçe sahte gerçek ayrımına dair bir şeyler aklıma gelmeye başladı. Ee, başından sonuna Verbal karakterinde hissettiğim tutarsızlık hissi bir sahtelik ve bir gerçeklik barındırıyordu. Tamamen güvenemeyeceğim veya inanamayacağım kadar sahte ve boşluklu bir anlatısı olmasına rağmen bu sahteliği kurduğu gerçekliği bulmayı ümit ederek daha da derin bir şekilde e, tutunmaya çalıştım sanıyorum anlattıklarına. Böyle ele alınca da çok sevdiğim psikanaliz teorisyeni Winnicott'u anmadan edemem diye düşündüm.
Nesne İlişkileri Okulu'nun kurucusu Melanie Klein'in bir takipçisi olan Winnicott, psikanaliz dünyasında hem çocuklarla yaptığı özgün çalışmalar hem de üzerlerine uzun uzun hala düşündüğümüz yenilikçi ve basit anlatımlı yazılarıyla e, ünlü biri. Kendisi çocuk ve ergenlerle çalışmış ve çoğunlukla çocuk gelişimi, anne çocuk etkileşimi üzerine konu alan makaleler yazmışsa da bir şekilde her yaşa, her patolojiye, herhangi bir ilişkiye uyarlayabileceğimiz çok fazla da kavramı var e, yazdıklarının içerisinde. Winnicott'un böyle uyarlanabilir kavramlarından biri de being, doing, yani olma ve yapma olarak adlandırdığı iki gelişim hali. Var olma ya da olma, e, being, çocuğun kendisi gibi olmasına izin verilmesi, benliğin dışarı çıkması ve kendini beslemesi için gerekli gördüğü bir haldir e, Winnicott'un. Doing veya yapma ise çocuğun dış dünyaya etkileşime geçtiği, hareket ettiği ve eylemlerde e, bulunduğu durumu ifade eder. Winnicott bu iki tarafın bir dengesi olması gerektiğini ve çocuğun birinden birine daha çok yaslanmadan daha dengeli bir gelişim izleyebileceğini ancak söylüyor. E, bu denge kurulamayınca da sahte kendiliğin oluştuğunu savunuyor. O, ki bu da kendisinin başka bir kavramı. Winnicott, sağlıklı bir gelişim için gerçek kendiliğin ifade edilmesi gerektiğini vurgular. Şimdi birey gerçek duygularını ve ihtiyaçlarını bastırmadan kendisini olduğu gibi kabul ederek ve ifade ederek sağlıklı bir varoluşa e, pek tabii ki ulaşabilir. Sahte kendilik geçici bir savunma olarak e, işlevsel olan bir şey. Ancak uzun vadede bireyin ne iyilik haline ne kimlik gelişimine iyi gelecek, belki hatta tehdit oluşturabilecek de bir şey. Bizim de e, insanlar olarak işte terapilerde, ilişkilerimizde, ailemizde, kendi içimizde zaman zaman yüzleştiğimiz taraflarımız bunlar bence aslında. Sahte ve gerçek kendiliklerimizin ikisine de farklı sebeplerden ihtiyaç duyarız, duyabiliriz. Hepimiz de sahibizdir diye düşünüyorum bir yandan. Ee, ancak sahteye yaslandıkça gerçeklikten kopmak e, uzun vadede hiçbirimize iyi gelmeyecektir diye de düşünüyorum ayrıca. Olağan Şüphelilerde de e, Verbal Kint'in sahteliği ve Keyser Söze'nin gerçekliği bu bağlam üstünden tartışabilirim gibi geldi. Filmde geçtiği gibi Keyser Söze her şeyini, ailesini feda ederek uyuşturucu dünyasında kendine yer edinmiş. Oldukça acımasız, görünmeyen ama var olan çok güçlü bir imge.
Verbal Clint ise işte topallığı, küçük işlere ortak olması, diğer karakterlerin yanında biraz daha ezik, güçsüz duran ama aslında kafasının çok da çalıştığını bildiğimiz, gördüğümüz ve bunun sayesinde belki de bir yerlere gelebilmiş biri gibi görünüyor. Bariz bir şekilde Verbal Clint sahte bir kendilik olsa da saatlerce veya günlerce sadece topal taklidi yapabilmek bile oldukça yorucu ve zor bir şey olsa gerek diye düşündüm. Hepimiz yalan söylemişizdir bir sebepten ama e, günlerce kendimize, etrafımıza, bedenimize ve varoluşumuza yalan söylemek ve yalanı bozmamak neredeyse imkansız gibi e, geliyor bana. Keyser Söze'nin herkese bu sahte kendiliğine bu kadar inandırmasının en önemli nedeninin de bu olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar bilinçli olarak bu personaya girse de bir yerden sonra o sahteliğin içerisinde kaybolmak çok da mümkün değil gibi. Zaten kendimize, yakınlarımıza söylediğimiz yalanlar veya doğrusunu söylememeler de bununla çok paralel bir yerde. Belki Keyser Söze gibi ilmek ilmek planlanmış bir kendilik değil yarattığımız, çok daha ufak, çok daha geçici ve küçük bir şey ama hepimiz buna benzer bir şeyler yaratıyoruz zaman zaman. Mesela işte bu aralar çok kitap okuyamıyorum, vaktim yok yalanını kendimize, sorumlu olduğumuz derse, hocaya söylemişizdir. Peki gerçekten vaktimiz yok muydu? Yoksa biz vaktimiz olsun istemedik mi diye bir sormak lazım. Bu soruları, yani bu ikili soruyu kendi süreçlerim içinde de her zaman böyle gözetip bir taraftan bunu araştırmaya da zihnimde çalışırım. Bir şey var mı, yok mu? Ee, yoksa var olmamasına veya yok olmamasına mı uğraşıyoruz gibi sorularla zihnimin içinde anlatılanları düşününce dinlediğim kişinin anlattıkları, içsel yaşantıları, duyguları biraz daha görünebilir, daha boyutlu bir hale geliyor. Ee, en azından benim için. Peki biz film karakteri olmayan insanlar bunu minimal ama e, sık bir e, şekilde kullanıyorken Keyser Söze karakteri nasıl tamamen ayrı bir hayat yaşayacak kadar yoğun bir şekilde başarıyor bunu? Öncelikle hiç kimsenin bir diğer kimseye göre kıyaslanmaması gerektiğini düşünüyorum e, böyle bir konuda. Her birimiz başkalarına e, benzeyen yönleri olsa da kendi iç dünyalarımızda, oluş hallerimizde çok biricik ve öznel canlılarız. Bazılarımız ufak kitap veya spor yalanlarıyla zaman zaman ama suçlu ama endişeli hissetmemek için kendini kandırıyor olabilir. E, bu bir noktada doğal bile geliyor bana ama her birimizin geçmişinden, e, mizacından, ailesinden, yakın ilişkilerinden ve yaptığı seçimlerden dolayı e, oluşan farklı içsel meseleleri, oluş halleri var. Bir kişi yaşadığı kaybı çok kolay atlatabiliyorken ki bu da terapist bir gözle çok büyük bir soru işareti ama bir diğer kişi bu kaybın yasını çok uzun süreler yaşayabilir. Veya bir kişi hayatında bir şeyleri değiştiremediğinden çok şikayet ediyor veya güçsüz hissediyorken bir başka kişi hayatında hiç sabitlik olmadığı, her şey değiştiği için çok dağılmış ve köksüz hissedebilir. Her biri her zaman kendi zıttıyla beraber çok boyutlu olan duyguların daha spektrumda yaşantılanması da biraz buradan geliyor. Biraz sahte ve biraz gerçek hislerle yaşarız her şeyi ki işimize gelmediğinde bir sebepten e, bilinç dışı mekanizmalarla ondan kaçalım ama bir yönüyle de hakikatini bilelim ve belirsizliğe düşmeyelim. Hakikat ve belirsizlik deyince de aklıma gelen başka bir isimden çok kısa bahsetmek isterim. Bion özellikle yaptığı grup çalışmaları, Melanie Klein'ın kuramını kişiler arası bir yönde geliştirmesi ve daha mistik kavramsallaştırmalarıyla ünlü bir psikanalist. Kendisinin hakikat, belirsizlik kavramları ve bunların ruhsallıktaki yer ve önemlerine dair birçok yazısı mevcut. Benim aklıma ise o kavramı geldi. Bildiğimiz düz harf olan O bir kavram olarak <laughs> kullanılıyor e, Bion tarafından. O yalnızca dolaylı olarak zihinsel dönüşümler aracılığıyla anlaşılabilecek deneyimin en temel hali olan gerçekliğin özü, e, nihai gerçeklik veya mutlak hakikat gibi e, ifade ettiği bir kavram kendisinin. Ancak doğrudan bilinemediği ve algılanamadığı için sadece dönüşümler ve fenomenler yoluyla, yani dolaylı olarak anlaşılabilir bir şey bu. Bion'un teorisinde ki o, analizdeki gerçekliği ya da hakikati anlamak için çaba gösterilmesini ifade eden bir süreç. Psikanalizde analiz ve hastanın ortak deneyimiyle şekillenen bu hakikat doğrudan ifade edilemez. Bunun yerine duygu, düşünce ve sembolik ifadelerle dönüştürülerek anlaşılabilir. O aynı zamanda bilinç dışının bir temsili olarak da düşünülebilir bazı yazarlara göre ve O'ya ulaşma çabası psikanalizin en temel amaçlarından biri. Bion ve kendisini anlayıp bize de anlatabilen bazı yazarlara göre. Kabaca bir girişte tekrar Olağan Şüpheliler ve başrolümüzdeki Verbal Clint Keyser Söze'ye dönelim. Bioncu bir bakış açısıyla aslında o kişinin kendi hakikatini bulmaya çalışması ve arama süreci gibi de ele alabileceğimiz bir şey. Filmde de aslında bir yönüyle izlediğimiz şey Keyser Söze'nin Verbal Clint üzerinden yarattığı sahte kimlikten kendi hakikatine, gizliliğine, bilinmezliğine ve belirsizliğine geçişini izliyoruz gibi düşünebileceğimiz bir yerde sahte benliğinden hakiki benliğine geçişi de aslında çok basit isimsel uydurmalar, yüzeysel ve klasik bir mafya kurmacası ve normal üstü yalan söyleyebilen personasıyla birleştirerek Keyser Söze bize Bion'un O'da aradığı şeyi nasıl bulabileceğimize dair bir ipucu veriyor sanki. Kurmaca bir benlik olan Verbal Clint o kadar yüzeysel ama o kadar etkili bir şekilde ele alınıyor ki kendisi tarafından bu süreçteki sahteliklerle hepimizi hakikatten uzaklaştırıyor. Tam uzaklaşmakta e, okey olduğumuz, belki doğru olduğunu e, düşündüğümüz şeye yaklaştığımızda ise hakikati gösteriyor ve Keyser Söze kimliği açığa çıkıyor. Bir noktada Olağan Şüpheliler bu kaygılarla yoğrularak hazırlanmış, yapılmış bir yapım değil ve basit ifadeyle sıradan polisiye filmin renklendirilip özgünleştirilmiş bir hali. Ancak bu podcast'te konu olabilecek kısmı biraz da bu sıradanlığın içerisinde üstü kapalı olarak anlattığı bu karakter dönüşümü olabilir gibi geldi bana. Hem sahtelikten gerçekliğe varmak için bir ruhsallık neler yapar, ne kadar yalan söyler, ne kadar ileri gidebilir gösterip hem de e, hakiki benliğinin bulunması için ne kadar sahteliğe sığınabiliri aslında anlatıyor film bize. Demin de bahsettiğim gibi biz de kendimizden kaçtığımız noktalarımız, hassasiyetlerimiz ve meselelerimizle yaşayıp giden insanlarız. Bazen daha sahte, bazen daha gerçek taraflarımızla varız. Terapist bir açıdan zaten en kıymetli olanın da e, bunları fark etmek ve anlamaya çalışmak olduğunu düşünüyorum. Sahte olanı görüp anladıkça aslında onun da gerçekçi taraflarıyla kalabilmek e, kolaylaşıyor çünkü. Tabii bu söylemimin tam aksine tamamen kurmaca ve sahte bir benlikle nasıl kendimizi, kimliğimizi, varlığımızı, etkimizi silebileceğimizi de çıkarabiliriz bu söylemden ve filmin böyle yorumlanmasından. Ki bu bence suça karışmayan, sahteliğe ihtiyaç duymayan, normal, tırnak içerisinde normal, e, sıradan herkes için e, çok gereksiz bir enerji israfı olacaktır. Keyser'in bunu yapabilmesinin en önemli sebebi ise bence e, hakikatte ne olduğunu, e, nasıl biri olduğunu gayet iyi bilmesiyle alakalı gibi geliyor bana. Kendini oldukça iyi tanıyan, duygularını bilen, gören birisi tamamen olmasa da polisten kaçabilmek için bunları kullanma konusunda ortalama birinden e, <laughs> çok daha yetenekli olacaktır. Her neyse, lafı daha da uzatmak istemiyorum. doksanlara göre yeterli sayılabilecek patlama efektleri, gerçek üstü düzeyde akıcı diyalog ve kurgusuyla film yedi nokta üç gibi bir puan alır benden. Bir yönümle şunu ifade etmeden de bu kapanış kısmına geçmek istemem. Başrol oyuncusunun sektördeki gücü ve konumunu kullanarak birçok kişiye karşı işlediği cinsel suçlardan dolayı adını anmadığımı ve performansına dair söylediklerimin de sadece ve sadece bu film özelindeki oyunculuğuyla alakalı olduğunu belirtmek isterim. Ee, böyle birinin camiadan ve konumundan men edilmesinin yetmediği ve film iyi olsa da adının anılmayı hak etmediğini de vurgulamak isterim. İzlemeyenler için gayet keyifli bir film olacağını düşünüyorum. Ancak ikinciyi izleyince ve filme dair bu çağrışımları çıkardıktan sonra benim için çok da tekrar izlenesi bir film olmazdı. Buraya kadar beni dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Düşünce, görüş ve önerileriniz için mail atabilir veya Instagram, TikTok gibi farklı kanallardan takip edip bana ulaşabilirsiniz. Haftaya başka bir filmde görüşmek üzere.